Değerli basın mensupları, hepinize kolay gelsin. Ee, Bakanlar Kurulu bu sabah itibariyle bir toplantı daha e, yaptı. Dün akşam geç saatte yapılan toplantıya ilaveten. E, özetle aldığımız kararları sizinle paylaşmak istiyorum ve kamuoyuyla. Dün akşam da açıklamıştık ama geç saatte olduğu için e, duymayanlar olabilir. Tekrar vurgulamak istiyorum e, yalın bir biçimde. E, ülkemize giriş hakkı bulunan, giriş yapacak olan herkes, ister Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı olsun, ister yabancı olsun, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları da dahil, herkes ülkeye girdikleri andan itibaren, dün akşamdan itibaren e, merkezi karantina e, noktalarında on dört gün boyunca kesintisiz karantinaya alınacaktır. E, bu kara kapıları için de geçerli olacaktır. Dolayısıyla e, özellikle güneye geçişlerde e, herkesin bunu e, bilmesi e, son derece önemlidir. E, Kıbrıs Rum tarafına geçilmesi durumunda da e, geçiş yasak değildir. Ama geçilmesi durumunda ülkemize geri dönüldüğünde on dört gün evde değil, merkezi e, gözlem noktalarında karantinaya e, alınacaklardır bireyler. Bu nedenle herkes bunu e, çok iyi e, değerlendirsin lütfen. İkinci konu, kuşkusuz özellikle sağlık nedenleriyle e, Güney Kıbrıs'a, Kıbrıs Rum tarafına geçen bazı vatandaşlarımız olduğunu biliyoruz, tedavi maksatlı. E, kendilerinin geçmeleri durumunda ülkemize geri döneceklerinde sağlık durumları çerçevesinde e, bu karantina uygulamasıyla ilgili evde karantina mümkün olabilir mi? Sağlık şartlarına bağlı olarak bir değerlendirme ve bir istisna ancak o zaman e, mümkün olabilir. Bu gerek güneyden gerekse Türkiye Cumhuriyeti'nden gelecek olan ve e, tedavi e, maksatlı olarak gitmiş olan e, hastalar için geçerlidir. E, bir başka ifadeyle ikinci nokta olarak e, vurgulamak isterim. İster Türkiye Cumhuriyeti'nde üzerinden, ister e, kara kapıları üzerinden Güney Kıbrıs'tan e, gelsin, fark etmez. Eğer tedavi maksatlı olarak yurt dışına gidildiyse ve tedavisi ve tedavisinin devamı merkezi bir karantina altında bulunmasına imkan vermiyorsa, evinde karantina uygulamasını istisnai olarak değerlendireceğiz. Ama genel kural herkesin her durumda merkezi karantinaya on dört gün boyunca alınması şeklindedir. Üçüncü nokta, vurgulamak istediğim üçüncü nokta, daha önce yürürlükte bulunan kurallar çerçevesinde Gerek Pile'de yaşayan vatandaşlarımıza, gerekse Beyarmudu'nun üstler bölgesi kısmında, yani sınırın diğer tarafında yaşayan vatandaşlarımıza ilişkin bir muafiyet düzenlemesinden bahsetmiştik. Bugün aldığımız karar çerçevesinde bu muafiyet de e, geçici olarak kaldırılacaktır. E, dolayısıyla e, Pile'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelmek isteyen Pile e, köyünde yaşayan vatandaşlarımız da K K T C'ye geldikleri takdirde merkezi karantina uygulamasına tabi olacaklardır. Bir, e, bir diğer önemli nokta, gerek süpermarketler, gerek e, kasap ve eczaneler, bu mekanların bir, giriş ve çıkışlarında dezenfekte ilaç zorunluluğu, sıvı zorunluluğu olacaktır. İki, bu mekanlarda gerek tezgahlarda gerekse mekan içerisinde iki metre mesafe kuralı bundan böyle geçerli olacaktır. Üç, tezgahtarların ve tezgahta kasada görev yapanların maske ve eldiven zorunluluğu olacaktır. Ve iki saatte bir bu maske ve eldivenlerin değiştirilmesi zorunluluğu olacaktır. Bu belirtilen üç noktanın, kuralın uygulanması belediyeler tarafından sağlanacaktır. Belediyeler bu kurallara uygun davranmayan mekanları kapatabilecektir. Değinmek istediğim bir diğer konu, özellikle dün akşam gece yarısından itibaren yürürlüğe koymuş olduğumuz merkezi karantina uygulaması ülkeye girişlerin sayısında çok ciddi oranda bir azalmaya neden olmuştur. Dün akşam gece yarısı ertesinde gelen e, uçaktan e, otuz kişi e, merkezi karantina merkezine e, yerleştirilmiştir. Bu sabah itibariyle e, hava alanı e, kanalıyla gelen yirmi sekiz kişi karantina altına alınmıştır. Deniz kanalıyla gelen üç kişi karantina altına alınmıştır. Bu süreç şu anda devam etmektedir. Ben bu konuşmayı yaparken de bu sayılar değişebilir ama merkezi karantina e, uygulaması devam etmektedir. Bu karar ertesinde ülkemize e, giriş yapacak olanların sayısında ciddi bir azalma e, olmuştur. E, uçakların pek çoğunda satın alınan biletin çok altında, yarısından da az uçağa biniş e, söz konusu olmuş. E, bazı kişiler ülkemize gelmeleri durumunda on dört günlük karantinaya gireceklerini öğrendiklerinde uçağa da girmemişlerdir. Ciddi bir e, azalma söz konusudur.
E, açıklık getirmek istediğim bir diğer nokta, İngiltere'den e, Cuma gün e, ülkemize e, gelme, gelmesiyle ilgili plan yapılan e, uçak e, bağlamındadır. Charter uçuş bağlamındadır. E, bir kere e, şunun bilinmesini istiyoruz. E, bu charter uçuş normal e, bir ticari faaliyettir ancak devlet bunun organizasyonuna yardımcı olmuştur. Dolayısıyla e, biz organizasyona yardımcı e, e, olmaya çalıştık. Öğrenci birlikleriyle oradaki e, e, öğrencilerimizin oluşturduğu sivil toplum e, birlikleriyle birlikte ve oradaki temsilciliğimiz ve eğitim ateşemizle e, birlikte bundan sonra da e, bu konuda yardımcı olmaya çalışacağız. Düşünce şudur, e, özellikle Birleşik Krallık'tan e, Cuma gün ve çok büyük bir ihtimalle Cumartesi gün iki charter uçuş e, e, yapılması söz konusudur. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti yetkilileriyle bu charter uçuşun Türkiye'ye touchdown e, yapıp e, herhangi bir kapı açmaksızın, herhangi bir yolcu indirmeksizin e, ülkemize Türkiye üzerinden gelişi üzerine e, bir çalışma e, devam ediyor. E, havacılık anlamında izinlerin alınmasıyla ilgili temaslarımız da devam ediyor. Öncelik Cuma e, gün ve cumartesi gün konulan charterlerde öncelik orada eğitim gören öğrencilerimize e, verilecektir. Hatta e, ilk uçak neredeyse tamamen orada eğitim görmekte olan vatandaşımız olan öğrencilerimize verilmiş durumdadır. E, eğer ikinci charter uçuşta e, öğrencilerimize öncelik verildikten sonra e, halen daha imkan varsa oraya, yani Birleşik Krallığa, İngiltere'ye geçici süreliğine gitmiş olan, turistik maksatla olabilir, alışveriş maksadıyla olabilir, aile ziyareti maksadıyla olabilir. Ve vatandaşlarımızın da o e, uçakla e, dönüşüne yardımcı olmaya e, gayret gösterilecektir. E, bu konuda da organize edilmesi konusunda katkı koymaya çalışıyoruz. E, şu an itibariyle çok büyük bir olasılıkla cumartesi günde e, bir e, charter sefer daha olacaktır. E, değinmek istediğim bir diğer konu, e, zaman zaman e, ülkemizde yeterince e, sağlık açısından bu virüsün tespitinde yardımcı olan kit var mıdır, yok mudur e, tartışması e, devam ediyor. Çok normaldir. Anlayışla karşılıyoruz bunu. E, ancak Sağlık Bakanımız az önce de teyit etti. Ülkemizde yeterince kit vardır. E, bu yeterince meselesi tabii ki e, göreceli bir kavramdır ama şu an e, çok sayıda e, Testin yapılmasına imkan veren kit olduğu gibi başka alımlar da söz konusudur. Bu devam eden bir süreçtir e, sürekli olarak. E, ventilatör e, solunum cihazıyla ilgili olarak da e, mevcut kapasiteye ilaveten yeni alımın e, siparişi de e, verilmiştir. Peyderpey gelecektir. Aynı zamanda bazı sivil toplum örgütlerinin de bu konuda e, alım yapılmasıyla ilgili olarak katkısı söz konusudur. Burada şunun bilinmesini istiyorum. Sıkıntı parayla ilgili değildir. E, mevcut şu an bir sıkıntı yoktur aslında. Ama alınma, ilave alımlar yapılmasıyla ilgili e, bir maddi imkansızlık durumunun olmadığını e, kamuoyunun bilmesini e, istiyorum. E, burada mesele yurt dışından ithal edilen bu tür e, cihazlarda e, ithalata, yani o ülkelerden çıkışta ihracata sınırlama getirilmiş olmasıdır. Pek çok ülke bu tür e, cihazların ve hijyen ürünlerinin kendi ülkelerinden çıkışını sınırlandırma yoluna gitmişlerdir. Dolayısıyla satın alacak imkanınız, maddi gücünüz olduğunda dahi ilgili firmalardan bunu sipariş ettiğinizde o ülkelerden firmayı bulacaksınız. Bulduğunuz takdirde o ülkelerden çıkışıyla ilgili ayrıca özel izinler de e, almak gerekiyor. Süreç e, bu şekilde bir süreçtir. Özellikle vurgulamak isterim ama devam eden bir süreçtir. Bir de şu konuya açıklık getirmek istiyorum. Dün akşam itibariyle İstanbul Havalimanı'nda e, yaşanan bir olayla ilgili bir tartışma e, gündeme gelmiştir. E, gerek kamuoyunda gerekse sosyal medyada çok çeşitli yorumlar yapılmıştır. Böyle bir dönemde herkesin hassasiyet gösterip e, kendisine göre bir eleştiri ortaya koyması, e, bazı yorumlar çerçevesinde kanaat geliştirmesi e, ben de, bence son derece normal normaldir, olağandır. Bunu anlayışla karşılıyoruz. Ama doğrunun ne olduğunun bilinmesi de gerekir. Dışişleri Bakanlığı olarak bizim de inisiyatifimizle yerine getirmeye çalıştığımız, bir devlet olarak yerine getirmeye çalıştığımız bir görevin e, parçası olduğunu, bir çalışmanın parçası olduğunu herkesin bilmesini isterim. Madde bir, kimseye torpil falan yapılmamıştır. Neden? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti nasıl ki Türkiye Cumhuriyeti'nin dışında Avrupa'nın çeşitli yerlerinde kendi öğrencilerini, vatandaşı olan öğrencileri ve oralarda e, seyahat maksatlı bulunan vatandaşlarını birkaç gün içerisinde Türkiye'ye toplamaya çalışmıştır. Bizler de az önce uçak örneğinde e, belirttiğim gibi, charter uçuş örneğinde belirttiğim gibi farklı ülkelerde bulunan çocuklarımızı, öğrencilerimizi eğer imkan varsa ülkemize gelişlerini kolaylaştırmak için bir inisiyatif aldık. Size somut olarak söyleyeyim, Almanya'dan, Fransa'dan, İspanya'dan bizim orada okuyan öğrencilerimiz ülkemize gelemiyordu. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin aldığı bir kararla Türk Hava Yolları sadece kendi vatandaşlarını uçağa alıyor ve Türkiye'ye getiriyordu. Ve bizim öğrencilerimiz biletleri olmasına rağmen uçamıyorlardı. Biz bu bağlamda Türkiye Cumhuriyeti yetkilileriyle bir e, diyaloğa geçtik. Bu bağlamda yardım istedik ve dün akşam itibariyle gerek İspanya'dan, gerek Almanya'dan, gerekse Fransa'dan farklı e, noktalardan uçağa alınmayan öğrencilerimizin Türk Hava Yolları uçaklarına alınmasını ve İstanbul'a gelmesini, İstanbul'da da transite geçerek Ercan Havaalanına, Havaalanına gelip ülkemizde merkezi karantina altına alınmasını sağlamaya çalışıyorduk. Yapmaya çalıştığımız buydu ve e, bu örnekte bir kişi transite geçmek ve oradan Ercan'a gelip burada karantina altına alınmak için otobüsten indirildiğinde doğaldır, insan tepkisidir. Diğer yolcular bir yolcunun sanki karantinadan çıkarılmak istendiği şeklinde algıladılar. Oysa durum tarif ettiğim gibidir. Bir kişiyle ilgili değil, Fransa'dan, Almanya'dan, İspanya'dan ülkemize gelemeyecek durumda olan öğrencilerimizle ilgilidir. Ayrım yapmaksızın. İki, bu öğrencilerin karantina dışına çıkması değil, transit üzerinden İstanbul'dan Ercan'a gelip dün akşam olduğu gibi otuz kişi nasıl ki merkezi karantina altına alındı, bu öğrenciler eğer gelebilmiş olsalardı onlar da merkezi karantina altına alınacaklardı. Bunun da bilinmesini istiyorum. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Biz evlatlarımızı, yani nasıl ki Londra'dan e, charter uçuş ayarlamaya çalışıyoruz, evlatlarımızı, öğrencilerimizi buraya getirelim ve merkezi karantina altına alacağız on dört gün. Fransa'dan, Almanya'dan ve İspanya'dan da bunu yapmaya çalışıyorduk. A kişisinin B kişisinin çocuğu olmasıyla ilgili zerre kadar ilgisi yoktu bunun. Ben bunu bütün açık yürekliliğimle, e, samimiyetimle ve dürüstlüğümü herkes çok iyi biliyor. Ben bunu net bir biçimde söylüyorum. Kişilerle ilgili değil, çocuklarımızla ilgili bir meseleydi. Bunun bilinmesini özellikle istiyorum ve e, vurguluyorum. Bir diğer konu, ekonomiyle ilgili bazı tedbirler almamız yönünde beklenti vardır. Haklı beklentidir e, bu beklenti. Şu anda içeride e, Bakanlar Kurulu çalışmasına devam ediyor. Bazı e, üst düzey bürokratların da katılımıyla artık somutlaşmaya başlayan bazı ekonomik tedbirler de vardır. Yalnız herkes e, de şunu takdir edecektir. Ekonomik anlamda bir tedbir alabilmek için Ekonomiye yansımasını, ne oranda etkisi olacağını öngörmek ve hesaplamak da gerekir. Bunu doğru, doğru öngörmeden, tam net olarak görmeden, önümüzü net bir biçimde görmeden ekonomik tedbir almak da çok gerçekçi olmayabilir. Alacağımız ekonomik tedbir palyatif kalabilir. Dolayısıyla biraz e, sabır diliyorum bu konuda. Bu konuda e, çalışma yapıldığını herkesin bilmesini istiyorum ve son olarak şunu e, özellikle bir kez daha söylemek istiyorum. Bu kriz dünyanın krizidir. Bu kriz sadece Kıbrıs Türk'ünün krizi değildir. Dolayısıyla dünyanın farklı ülkelerde bu krizin nasıl yönetildiğine e, bakarak ülkemizde bu krizi ne oranda iyi yönetip yönetmediğimizi tabii ki herkes kendisi takdir edecektir. Ancak bu bir hükümetin meselesi değil. Bu belli bazı bireylerin meselesi değil. Toplumun belli bir kesiminin meselesi de değil. Hepimizin meselesidir. Fedakarlık gösteren binlerce insan var şu anda bu ülkede. Görevlerini yapmaya devam ediyorlar. Sizler de dahil basın mensupları arkadaşlar. Bu dönemde hem kamuda hem özelde görevini yapmaya devam eden ve fedakarlık içerisinde devam eden çok sayıda insan var. Bu insanlara e, hepimizin saygı göstermesi ve yaptıklarını takdir etmesi gerekir ama bunun karşılığı hepimiz de kendi üzerimize düşeni yapmak zorundayız. Zorunlu olmadıkça evimizden çıkmamamız gerekir. Zorunlu olmadıkça toplu mekanlara kesinlikle gitmememiz gerekir. Ee, ve toplumsal olarak düşünmeye başladığımız noktada, birlik olduğumuz noktada, biraz daha anlayışlı ve hoşgörülü olduğumuz noktada, siyaseti artık bir kenara bıraktığımız noktada ve anda biz bu krizden çıkacağız. Ve bu sorunu birlik ve beraberlik içerisinde çözeceğiz. Herkese anlayışı için çok teşekkür ederim. Eleştirileri de aldık, kabul ettik. Dediğim gibi birlikte bu sorunu hep birlikte çözeceğiz. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin hepinize ayrı ayrı.